Selamlar herkese, merhabalar. Ben İlker Aksungar. Sizlere kimi yeni kimi eski bazı ayakkabılarımın hikayesini anlattığım 46'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle hikayesini paylaşacağım ayakkabı Jordan Zion 2. Son iki bölümdür basketbol ayakkabılarından gidiyoruz. Madem basketbol ayakkabılarından gidiyoruz dedik. Benim son yıllarda en çok sevdiğim basketbol ayakkabılarından bir tanesi, tasarımlarından bir tanesi. Hem gündelik hayatta giyebileceğim bir tasarım hem de basketbol oynarken giyebileceğim bir ayakkabı. Ama ben uzun zamandır basketbol <laughs> oynamadığım için gündelik hayatta giyebileceğim bir ayakkabı. Zion Williamson 2019 yılında pandemiden hemen önce NBA'in iyi zamanlarında New Orleans Pelicans tarafından birinci turda birinci sıradan seçildi. Bir NBA oyuncusu için NBA kariyerine başlamak için aslında en havalı, en iyi şeylerden bir tanesi. Ve tabii ki de Jordan ailesine katıldı daha sonrasında ve bir Jordan serisinde kendine ait bir ayakkabısı da oldu. Açıkçası bu ayakkabıların kutularından çok fazla haberdar değilim nasıl kutularda geldiğini ama bence çok güzel. Hem Zion Williamson'ın logosu ile beraber geliyor. Şurada da hemen Zion Williamson Jumpman ibaresi gözüküyor. Kutu gayet şık ve güzel bir tasarım. İlk intiba olarak benim gönlümü kazandı. Hemen ayakkabının kutusunu açıyoruz. Aslında bu ayakkabıyı ben yaklaşık bir ay önce falan edindim. Ama giymedim. Aslında çok giymeyi istediğim bir ayakkabıydı. Fakat videosunu çekmek ve daha sonra giymek istedim. Şöyle beyaz ve aslında şöyle göstermek gerekirse bir Zion Williamson logosu var üzerinde. Hemen gözüküyor mu bilmiyorum. Ancak kağıt olayını da neden takmışım bilmiyorum ama ufak detaylar benim hoşuma gidiyor gerçekten. Şöyle göstersem daha iyi. Kişiye özel yapılan tasarımları her zaman hastasıyım. O yüzden ufacık kağıdın üzerinde bir logo bile beni gerçekten çok etkiliyor diyebilirim. Ayakkabı süper ya. Rengi muhteşem. Nasıl diyeyim yani? Hakikaten çok hoşuma gitti rengi ayakkabının. Tasarım da çok hoşuma gitti. Farklı bazı renkleri var. Ama bu rengi yani böyle beni kalbimden vurdu diyebilirim. Simpsonların renginde bir ayakkabı. Burada da zaten bir Futurama Simpson oyuncağıyla sizlere anlatıyorum bunu. Neresinden başlasam bilemiyorum ya ayakkabı. Yani Aslında dümdüz muhteşem güzellikte bir ayakkabı diyebilirim sadece. Kaç bağcıkla geliyor bu ayakkabı? Tek bağcıkla geliyor. Şaşırtıcı bir şekilde. Ama bence zaten bu bağcıklardan başka bir renk olmasını düşünemezdim. Böyle yine ilk defa gördüğüm beyaz desem beyaz değil, krem desem krem değil. Böyle beyaz içinde sarılar olan böyle beyaz krem, beyaz sarısı böyle ufak ufak simlerin olduğu bir bağcıkla geliyor. Çok hoş. Yani kendine özel bir bağcık yapmışlar. Gerçekten çok tatlı. İçinden ne çıkıyor? İçinden şu kartonlar çıkıyor zannedersem. Evet, şu kağıtlardan çıkıyor. Tabanını mavi yapmışlar. Çok güzel bir mavi. Sarı ile mavinin en çok birbirine yakıştığı mavi. Şimdi benim ayakkabıda aslında en çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi şu bağcığın içinde şu Zion logosunun hemen altında şöyle gizli bir şey var. Bağcıkların geçmesi için ufak bir tünel gibi bir şey yapılmış. O da bağcığı böyle biraz daha havada tutmaya yarıyor. O çok hoş bir detay. Ayakkabının kumaşı genelde kanvas kumaşından ve süetten yapılmış. Bazı detayları süet, şu üzerinde gördüğünüz kahverengi detaylar süetten, diğer tarafları da kanvastan yapılmış. Tek endişem bu ayakkabı ile ilgili kanvas sert bir kumaş olduğu için burada kırılma izleri biraz fazla olma ihtimali var. Ama bir diğer şey de daha sonrasında bu içine bu ayakkabıların bu tarz bir şey ya da biraz daha böyle havlu falan koyup üzerine de bir hafif nemli bir havlu koyduğunuz zaman ütüleyip o kırışıklığı giderebilirsiniz. İnternette bununla ilgili fazlasıyla video var. Hem custom ayakkabılarda hem de yenileme videolarında bunu görebilirsiniz. Küçük küçük detaylar var. Üzerlerinde şöyle süetlerin sarı sarı yıldızlar var. Hemen şu arkasındaki tabanında bu kanvas ve süet birleşiminde şu dikişler benim çok hoşuma gitti. Aynı şekilde iç tarafında da var. Şuralarında hemen kenarlarında bir bileği korumak için şeyler var. Şu kısımda ayakkabının bir dikişler var. Böyle motif yapmışlar. O motifler de çok hoşuma gitti. Hemen şurada ne yazıyor? Şurada bir Zoom Air teknolojisi kullanıldığı için bu ayakkabıda bir Zoom Air logosu var. Ve burada bir cırt cırt da var. Bu cırt cırt da çok hoş ve havalı duruyor açıkçası. Şunu isteyebilirdim. Yani şöyle, yani cırt cırtı açık kullanıldığı zaman buraya yapışmadan şöyle havada ya da işte kenarda durabilecek bir şey olsaydı iyi olabilirdi. Ama ayakkabıyı buna göre tasarlamışlar. Şurasında küçücük bir Jordan logosu var. Bir Jordan team'in içerisinde olduğu için Zion Williamson. Hemen arkasında ufak detaylar var. Burada Air Strobel yazıyor. Bu zannedersem ayakkabının teknolojisiyle mi alakalı bilmiyorum tam olarak neyle ilgili olduğunda. Burada da hemen arkasında Let's Dance yazıyor. Bu bildiğim kadarıyla Zion Williamson sloganı gibi bir şey.
Hemen önünde Shock the World yazıyor. Dünyayı şok et gibi bir ibaresi var. Arkasında da şöyle bir, bu bir ay şeyi mi bilmiyorum. Yani ay benzetmesi mi bilmiyorum. Dolunay değil, hangi aya denk geliyor ama bu logo da çok hoş duruyor açıkçası. Dilindeki logo ayrıntısı, cırt cırtın üzerindeki şu delikli süetler birazcık daha böyle old school bir havaya dönüştürmüş ayakkabıyı. Tabanının altında hemen bir Zion Williamson logosu var. O da çok hoş gözüküyor. Tabanı 3 renkten oluşuyor. Aslında hatta 4 renk mi yani, tabanın altında bir koyu sarı var. Açık sarı, biraz daha böyle kavun içi süetlerin renginde. Burada da bu işte kırık beyaz, off-white beyaz denilen renkten oluşuyor. Yani 1, 2, 3 ve 4 tane renkten oluşmuş bir şey var. Burada bir baş harfleri var ama bu neyi simgelediğini ben bilmiyorum açıkçası, çok küçük detaylar. Burada bir şeyin baş harfleri var ama bunun ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Siz biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Benim açıkçası bu ayakkabıya verdiğim puan, hiçbir yerden puan kıramıyorum. Birazcık taraflı ve yanlı gazeteciliğin adresi gibi bir durum olmuş oluyor ama yapacak bir şey yok açıkçası. Hem marka hem basketbolcunun hikayesi kendisi, hem renk hem ayakkabının duruşu ve işte modeli, işte silüeti falan bence 10 üzerinden 10. Sizin puanınızı merak ediyorum. Ben bu ayakkabıyı story'imde paylaşmıştım. Ayakkabının rahatsız olduğuna yönelik bir soru gelmişti. Rahatsız mı acaba diye, öyle bir söylentiler var diye. Ben giydim, denedim. Çok memnun kaldım. Çok mutlu oldum açıkçası. Neden böyle bir söylenti çıkmış bilmiyorum. Tabii basketbol sahasında kortta nasıldır onu çok açıkçası bilemiyorum. Benim için bu ayakkabı hem kumaşının hem malzemesinin getirdiği günlük yaşama uygunluğundan dolayı böyle siyah bir pantolonun altına giyilebilecek çok güzel bir ayakkabı olarak hayatına devam edecek. Siz bu ayakkabıyı nerede giyerdiniz, nasıl giyerdiniz, kaç puan verirdiniz gibi yorumlarınızı bekliyorum. Sizin de fikirlerinizi açıkçası merak ediyorum. Bugün sizlere Jordan Zion 2'nin hikayesini anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. 46'nın bir sonraki bölümünü kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümde ne anlatacağım bilmiyorum.